Soru Şekerleri kanalına hoş geldiniz. Bu videoda YouTuber'ları evlerinden tanımaya çalışacaksınız. Hazırsanız başlıyoruz. Bu kimin evi olabilir?
Evet, krom rengiydi.
Krom rengi değil. <laughs> Krom gibi olmuş dediler. Aslında beni
Sence bu ev kimin?
Biz bunu çok aradık ama bulamadık. Sonra abim bir tane arkadaşı İzmir'den çıktı, dedi ki biz yaparız bunu.
O da bir mobilyacıya gitti ve bunu
Biz bunu çok aradık.
Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Aslında şöyle bir ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen içinde tabaklar, çanaklar falan var.
Aşkım vitrin o, vitrin.
Aslında şöyle bir ne olduğunu bilmiyorum.
Bu kimin evi olabilir?
Koltuğu kullanıyorum işte arkadaşlar. Böyle bir koltuk. Nasıl koltuğum? Krem rengi. Farkındaysanız hiç çok koltuğu kullanıyorum işte arkadaşlar.
Bu da benim oyuncak odam arkadaşlar. Böyle bir Barbie kutum var. İçerisinde Ömer Şanlı'nın balmumu heykeli var. Evet merhaba. Bu da benim oyuncak odam.
Sence bu ev kimin?
Seçim süreci yaklaşık olarak bir hafta sürdü.
Öbür masa sığmadı. Buraya sandalye koyacağız.
Evet.
Yemek masası hep birlikte.
Seçim süreci yaklaşık
Farklı video önerilerim varsa yorumlarda paylaş lütfen.
Ne yiyecek misin bunu ki?
Nope.
Yemezsin. Kendi yaptığım salata dün. Ne yiyecek misin bunu ki?
Hangi YouTuber'la komşu olmak isterdin? Yorumlarda paylaş lütfen. Bu kimin evi olabilir?
Oldu bilmiyorum, yorumlara yazın oldu mu? Yani bu şekilde karşınıza gelsem ve kolum kırıldı desem inanır mıydınız? İnanmazdınız. O yüzden şimdi oldu bilmiyorum, yorumlara yazın.
Pekin ördeği dili aromalı. Hocam ne diyor bu? Diyor ki you have fat formülasyonu. Böyle çeviriyor. Pekin ördeği dili aromalı.
Sence bu ev kimin?
Evet. Yeni eve yeni kedi bakar mısınız? Çok tatlı. Adı ne biliyor musunuz?
Ne?
Popit.
Popit.
Çünkü evet. Yeni eve yeni...
Bu kimin evi olabilir?
Bu seriye geri dönüş yapmış bulunmaktayım. Eğer bu videoya 150 bin like gelirse Efekan'ın okulda bir gününü çekeceğim. Bu seriye geri dönüş yapmış bulunmaktayım.
Ya gel içeri gel. Yeter, benim terliklerimi giyiyorsun şu an. Neyin trollünü yapıyoruz? Ya gel içeri gel.
Bu ve benzeri videoları daha fazla izlemek istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olup beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.